Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hemşirelik Fakültesi 3. sınıf öğrencisi Fatma Beyza Can. Bugün sizlere Arzu Koçak Uyaroğlu hocamız danışmanlığında yürütmekte olduğumuz projemizin sözlü bildirisini yapacağım. Projemizin başlığı Üniversite öğrencilerinde ruh sağlığı okuryazarlığı ve ilişkili faktörler. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre ruh sağlığı, bireylerin günlük yaşamı stresiyle başa çıkabilmeleri, yeteneklerinin farkına varabilmeleri, etkili öğrenip çalışabilmeleri ve yaşadıkları topluma katkıda bulunabilmeleri durumudur. Ruhsal hastalık ise temel ruhsal işlevlerde, sosyal ve toplumsal ilişkilerde işlevselliğin bozulduğu ve tıbbi müdahale gerektiren geçici ya da kalıcı ruhsal yetersizlik veya bozukluk olarak tanımlanmaktadır. Ülkemiz gelişmekte olan ülkelerden biri olan genç bir nüfusa sahiptir. Ruhsal bozuklukların yaklaşık %70-75 oranında ergen ve genç yetişkin nüfusta ortaya çıktığı düşünülmektedir. Gençlerin ruh sağlığının korunabilmesi için ruh sağlığı okuryazarlığının geliştirilmesi kritik bir faktördür. Literatür incelendiğinde gençlerin ruh sağlığı okuryazarlığının genellikle yeterli düzeyde olmadığı ve sosyodemografik, kültürel ve ruhsal hastalık deneyimi gibi faktörlerden etkilendiği görülmektedir. Bu çalışmanın amacı üniversite öğrencilerinde ruh sağlığı okuryazarlığı düzeyinin ve ilişkili faktörlerin belirlenmesidir. Araştırma sorularımız 3 tanedir. Birinci, üniversite öğrencilerinin bazı tanıtıcı özelliklerinin dağılımı nedir? İkinci, üniversite öğrencilerinin ruh sağlığı okuryazarlığı düzeyi nedir? Üçüncü, üniversite öğrencilerinin tanıtıcı özelliklerine göre ruh sağlığı okuryazarlığı farklılaşmakta mıdır? Bu çalışma tanımlayıcı, ilişki arayıcı tasarımda planlanmıştır. Araştırma evrenini Selçuk Üniversitesi'nde 2025-2026 eğitim öğretim yılında öğrenim gören öğrenciler oluşturacaktır. Örneklem büyüklüğü hesaplamasında G-Power programı kullanılmıştır. Örneklem büyüklüğü Öztaş ve arkadaşları çalışmasındaki ruh sağlığı okuryazarlığı puan ortalaması dikkate alınarak küçük etki büyüklüğü, %90 test gücü ve %95 güven aralığı esas alınarak yapılan güç analizi sonucunda örneklem büyüklüğü yaklaşık 520 kişi olarak hesaplanmıştır. Örnek seçiminde olasılıksız örnekleme yöntemlerinden gelişigüzel örnekleme yöntemi kullanılacaktır. Çalışma verileri araştırmacılar tarafından ilgili literatür çerçevesinde hazırlanan kişisel bilgi formu ve ruh sağlığı okuryazarlığı ölçeği kullanılarak toplanacaktır. Kişisel bilgi formu. İlgili literatür kapsamında hazırlanan form, öğrencilerin bazı sosyodemografik özellikleri, yaş, cinsiyet, bölüm, sınıf, akademik başarı algısı, ekonomik durum algısı, birlikte yaşadığı kişiler ve ruhsal hastalıklara özgü soruları, ruhsal hastalık varlığı, kronik hastalık varlığı, ailede ruhsal hastalık varlığı, psikolojik destek alma durumu, ruhsal hastalıklar ile ilgili eğitim alma durumu kapsayan 12 soru bulunmaktadır.
Ruh sağlığı okuryazarlığı ölçeği. O'Connor ve Casey tarafından geliştirilen ölçeğin Türkçe uyarlaması Keskin ve arkadaşları tarafından yapılmıştır. Ölçek 35 sorudan oluşmakta olup 1-15 arası olan sorular dörtlü, 16-35 arası olan sorular beşli Likert ile değerlendirilmektedir. Bununla birlikte kesme noktası Ratnayake ve Hyde'ın çalışmasına göre 130 olarak bildirilmiştir. Ölçeğin 6 alt boyutu vardır. Hastalıkları tanıyabilme alt boyutu 1-8. maddelerden, bilgiye nasıl ulaşabileceğine yönelik bilgi alt boyutu 16-19. maddelerden, risk faktörlerine ve nedenlerine yönelik bilgi alt boyutu 9-10. maddelerden, kendi kendine yardım, tedavi müdahaleleri hakkında bilgi alt boyutu 11-12. maddelerden, profesyonel yardıma ulaşabilmeye yönelik bilgi alt boyutu 13-15. maddelerden ve ruh sağlığı ile ilgili hastalıklara yönelik uygun yardım aramayı kolaylaştıran tutumlar ve ruh sağlığı ile ilgili hastalıklara yönelik tutumlar alt boyutu 20-35. maddelerden oluşmaktadır. Ölçekteki 10, 12, 15, 20, 28. maddeler ters kodlanmaktadır. Ölçek puanı ölçek maddelerine verilen cevaplardaki puanların tamamının toplanması ile elde edilmektedir. Ölçekten alınabilecek toplam puan en düşük 35, en yüksek 160'tır. Ölçekten alınan puanın artması ruh sağlığı okuryazarlığı düzeyinin artması şeklinde yorumlanmaktadır. Ölçeğin Cronbach alfa katsayısı 0,89 olarak hesaplanmıştır. Araştırma verilerin analizinde IBM SPSS 22 paket programı kullanılacaktır. Veriler sayı, yüzde ve ortalama standart sapma şeklinde özetlenecektir. Verilerin normal dağılıma uygunluğu Kolmogorov-Smirnov testi ve QQ plot grafikleri ile değerlendirilecektir. Normal dağılım gösteren nicel verilerin analizine Student T testi, One Way ANOVA ve Pearson korelasyon analizi uygulanacaktır. Normal dağılım göstermeyen veriler için Mann-Whitney U testi, Kruskal-Wallis H testi ve Spearman korelasyon analizi kullanılacaktır. Tüm analizlerde %95 güven aralığı ve P küçüktür %5 anlamlılık düzeyi esas alınacaktır. Çalışmaya başlamadan önce Selçuk Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Bilimsel Araştırma Etik Kurulu'ndan etik kurul izni, Selçuk Üniversitesi'nden kurum izni alınacaktır. Araştırmada kullanacak olan ölçek için yazarlardan izin alınacaktır. Araştırmaya katılacak öğrencilerden bilgilendirilmiş onam alınacaktır. Projemizin kaynakları da bu şekildedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.